Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bu hafta oldukça uzundu benim açımdan. O yüzden de çekeceğim videoyu düşünecek çok zamanım oldu. Ve farklı farklı fikirler aklıma geldi. O farklı farklı fikirlerden ziyade daha önce planladığım konuyu anlatmak en mantıklısı. O yüzden direkt sizi daha fazla sıkmadan, oyalamadan, vaktinizi almadan en son bitirdiğim kitabı ve orada anlatılan bir e, duyguyu ve konuyu anlatmak istiyorum. İkinci videoda bahsetmiştim. Bir kitap okuyorum ve yetişmedi ikinci videoya diye. Sonunda o kitap bitti. Şöyle göstereyim. İşin Aslı Judith ve Sonrası. Sandor Marai'den Yapı Kredi Yayınları. Yazarın okuduğum ikinci kitabı. Daha önce okuduğum Mumlar Sonuna Kadar Yanar kitabı vardı. Bunu da ikinci videoda bahsediyorum birazcık. Sürekli ikinci videoya atıf yapıyorum. Orada da yazar genellikle duygulardan bahsediyordu. Herhangi bir olay akışından ziyade yazarın tarzı ve üslubu sanıyorum ki duygular ve onun insanlara hissettirdikleri. Diğer kitabı çok beğenmiştim. Okuduğum zamanla alakalı olabilir. O zamanki okuyan benle alakalı olabilir. Oldukça beğenmiştim, önermiştim, üzerine yazılar yazmıştım, birçok şey yapmıştım. Bu kitap ise ilk kitaba göre daha fazla uzun. üç yüz altı sayfa net olarak. Ve üç yüz altı sayfada biz üç karakterin duygu durumlarını, birbirleri hakkındaki görüşlerini, olaylara verdiği tepkileri, yorumlarını, izlenimlerini okuyoruz. Bu açıdan biraz yorucu bir kitap. Bazen tekrara düşen bir kitap ama verdiği mesajlar güzel, öğüt verici. Eğer çok vaktiniz varsa biraz olsun burjuva hayatı, duygular, sevilip sevilmeme, doğru sevilme, doğru insanı bekleme ki bu da videomun ana konusu, birazdan değineceğim. Bunlara merakınız varsa ve bunları okumak istiyorsanız ve başta da söylediğim gibi güzel ve çok bir vaktiniz varsa bu kitabı okumanızı e, tavsiye edebilirim acizane. Kitap üç bölümden oluşuyor.
Peter'in karısı, ilk karısı Peter ve Judith. Judith burada başrolümüz gibi bir şey. İlk hikayede Peter'in birinci karısından hikayeye giriyoruz. Ee, ve bu hikayeler genellikle şu anki zamanı anlatıp işte atıyorum bir kafede başlıyor hikaye ve ana karakterimiz geçmişte yaşadığı olayları arkadaşına ve karşıdaki kişiye, aslında bize anlatmaya başlıyor. Peter'in birinci karısı başta e, burjuva hayatına sonradan dahil olmuş biri ve tamamıyla burjuva olan Peter'le evleniyor. Başlarda çok güzel giden bir evlilikleri var. Her şey nizami. İki taraf da birbirini seviyor. Ama bir zaman sonra kadın e, kocasının onu kendisinin istediği gibi sevmediğini fark ediyor. Kocası onu aldatmıyor. Gayet güzel e, şefkat gösteriyor ve sevdiğini belli ediyor ama kadın kendisinin onu sevdiği gibi aynı şekilde kendisinin de öyle sevilmesini ve bunu hak ettiğini düşünüyor. Bu tartışılabilecek bir konu. Biri bizi bizim istediğimiz gibi sevmediği vakitte bu gerçek sevgi olmaz mı? Veyahut da biz sadece egomuza yenik düşüp böyle bir sevginin peşinden koşarsak bu bizi nasıl bir insan yapar sorularını beraberinde getiriyor. Ee, ve kadın karakter bunu hayatının merkezine koyup hak ettiği sevgiyi aramaya başlıyor. Ve aynı zamanda Peter'i anlamaya başlıyor. Anlamaya çalışıyor. Ama Peter çok gizemli bir karakter, çok yalnız bir karakter. Birinci kısımda Peter'i oldukça merak ediyoruz. Sonra ikinci kısma başlıyoruz. Ee, Peter tamamıyla burjuva bir aileden gelen, üst kesimde doğan bir fabrikatörün oğlu ve doğduğu aile, doğduğu ev tamamıyla planlar, uygulamalar, şartlar ve alt kesimin kendisilerin, kendilerine uzanmaması için yaşanılan bir hayat. Yani eksiksiz bir hayat yaşıyorlar. Etrafında birçok kıyafet, eşya ve maddeyle doldurarak ama yüreklerindeki ve kalplerindeki e, eksiklikten bir haber yaşıyorlar. Evde yani hiçbir şekilde bir sevgi belirtisi, e, kırıntısı bile göremiyoruz. O yüzden Peter hayatındaki her şeyi, her olayı, her işi planlayarak ve bunun böyle olması gerektiğini düşünerek yaptığı için haliyle ilk karısı da gösterdiği sevgiyi planlı olarak gösteriyor ve bu da duygularına haliyle yansıyor. Peter o yüzden birinci kısımda üzülüyoruz ama ikinci kısımda yaptığı kararlar, verdiği yanlış kara hatalardan dolayı bazen kızıyoruz ki ben bazen kızdım. Ama maalesef ki doğduğun ev <laughs> kaderindir diye klişe bir cümle kullanmak istiyorum ama çok doğru bir cümle olduğunu düşünüyorum. Yetiştirilme tarzından tut, anne babanın ilişkisi, Çocuğun büyüme çağından ileriki hayatta kuracağı ilişkilerde etkin bir rol oynuyor. Bunu hepimiz biliyoruz, görüyoruz, okuyoruz, tartışıyoruz. Popüler olan bir konu aslında. Peter de buna yenik düşüyor. Ee, anne babası zaten bir yani evlenmeleri gerektiği için evlenen ve bunu bir görev bilinciyle yapan insanlar olduğundan dolayı Peter de her şeyi bir görev bilinciyle yaparak iyice yalnız bir hayata sürükleniyor. Sonra Judith'in hikayesine başlıyoruz. Evdeki temizlikçi kız, e, Taşra'dan gelen bir kız. Biraz klişe e, olabilir. Özellikle Türk izleyicisiysek, yani Türk televizyona hakimsek biraz sanki Türk dizileri gibi oluyor ama daha duygusal, daha derinlikli bir metin. Sadece bunlardan bahsetmiyor yani. İkinci Dünya'dan, İkinci Dünya Savaşı'ndan bahsediyor. Oradaki insanların verdiği kararlardan ve e, doğru insanın bir yerlerde olma avuntusundan bahsediyor. Birazdan oraya değineceğim ki videonun asıl konusu da bu. Judith karakteri ise e, eve öyle bir geliyor ki evdeki diğer insanlar hayatı, yaşamı onda görüyorlar. Köy kızı temizlikçi olarak geliyor ve tabii ki Peter ondan etkileniyor. Onda bir hayat emaresi görüyor ve onunla da beraber birlikte olmaya, e, birlikte olma isteği duyuyor. İkinci eşi de zaten Judith oluyor ama onunla da ilişkileri devam etmiyor e, sınıf farklılıklarından dolayı. Kitap genel, genel olarak kısaca özetlersem e, okumak isteyene bu konular çerçevesinde ilerliyor. Ama benim en çok dikkatimi çeken şey üç karakterinde değindiği, sürekli o duvara tosladığı, yazarın da sürekli o konularda dolaştığı şeyi anlatmak istiyorum. O da bir yerlerde bizim için doğru insanın olduğu avuntusuna tutunmak fikri. Yani buna hepimiz yer yer tutunuyoruz. Biraz olsun e, özbenliğimize değer verdiğimiz vakitte e, eğer ki yaşadığımız ilişki bizi mutlu etmiyorsa, herhangi bir pürüz çıktıysa bir yerlerde bizim için dört dörtlük bir doğru insan olduğunu ve yaşanılacak hayat buysa eğer onunla beraber yaşamamız gerektiği düşüncesine tutunup elimizdeki olan insanı, beraber olduğumuz insanı, hayatı, zamanı bırakıp o geleceğe, o hiçliğe, o e, olup olmadığı bile belli olmayan biriye koş, birine koşabiliyoruz bazen. Kitapta bunun doğru olmadığını, tamamıyla doğru bir insanın, doğru bir erkeğin, doğru bir kadının olmadığını söylüyor. Bu çok doğru. Bunu ben de Buna ben de katılıyorum. Doğru bir insan yok. Doğru bir insan gelecekte de yok. Şu anki zaman var, şu anki insan var, şu anki ben var, şu anki konuştuklarım var. Şu anki hayatımdan memnun değilsem ilerideki de ileriki hayatımdan da memnun olacağım avuntusu nereden geliyor diye bir fikir de gelebilir. O yüzden doğru insana koşmak yerine elimizdeki var olan ilişkilerimizde olan insanlarla doğru bir iletişim kurmaya çabalamak hayatı daha kolay yaşamamıza ve daha kaliteli yaşamamıza sebep olmamızı sağlar diye düşünüyorum. Ama bu yanılgıya hepimiz yer yer düşürüyor, düşüyoruz. Doğru insanı bekleriz. Doğru zamanı, doğru bizi, doğru parayı e, ve bunları beklerken aslında o anki, şu anki zaman da kaybolup gider ve o hiçbir zaman gelmez. Bu farkındalık açısından güzel bir kitaptı. Yani bu farkındalığı tekrar hatırlattığı için kitabı sevdim. Bu farkındalığı sizle paylaştığım için de mutluyum. Öyle yani bu farkındalığı bence yer yer hatırlamamız gerektiğini düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek